Ne yapıyorsun Musab?
Sütü döküyorum.
Evet, şimdi bir litre sütümüz var.
Bitti.
Evet. Ne kadar koymuş oldum?
Bir litre.
Bir litre.
Bir su bardağı şeker.
Yavaş bir şekilde ilave edelim. Devam et. Evet, çok güzel. O şekilde. Biraz daha aşağı. Biraz daha. Biraz hızlı dökebilirsin şimdi. Çünkü ilkinde sıçrama şansı olabilirdi. Şimdi olmaz. Çok güzel.
Bitti. Un ve nişasta var.
<laughs> Nişasta diyemedim Musab. Evet, şimdi un ve nişastayı da ilave edelim. Dikkatli bir şekilde. Hadi oğlum, biraz daha hızlı koyman lazım. Topaklanabilir.
Evden kayacak diye koydum.
Sıkı tutarsan elini. Ve aferin oğlum. Biraz daha hızlı. Biraz daha. Şimdi ilk başta yavaş koyman gerekiyor. Evet, çok güzel.
Hepsi mi bitecek?
Hepsini, çünkü ölçülü o. Nişasta ve unumuz ölçülü bir şekilde. Hadi bakalım, makinamız bitmek üzere oğlum. Biraz acele eder misin?
Ve şimdi
Şimdi çırpıcımı alıp
karıştırdım.
evet bakalım. Biraz daha hızlı. Biraz daha. Evet.
Ben ilk defa
Evet, Musab ilk defa sütlü bir tatlı yapacak. Bakalım nasıl olacak.
İki. Arkadaşlar şimdi yumurtamı kırdım. Yumurtamı
Evet, yumurtamızı ilave edelim. Çok güzel. Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
karıştırıyoruz.
Hadi bakalım. Biraz hızlı karıştırman gerekiyor ki içindeki sarısı hemen dağılsın. Ee, kimisi ne yapıyor? Yumurtanın sadece akını koyuyor.
Aa,
Ama biz sarısını da katıyoruz çünkü ayrı bir lezzet veriyor. Rengi de çok sararmıyor. Ee, bir de öyle denemenizi isteriz. Peki Musab, bu tatlının adı ne?
sütlü tatlı.
Sütlü tatlı ve diğer adıyla muhallebili kadayıf. Kadayıfımız hazır ya.
Muhallebili mi, sakızlı muhallebi?
Yok, sakızlı, bu sefer sakız koymayacağız içine. Tamam mı? Hadi bakalım.
Muhallebimiz bitti. Şimdi karıştırıyoruz. Hmm, köpüklü Adını görüyor musunuz?
Bakın ne kadar patlıyor.
Evet, bak baloncuklara dikkat et. Tamam, şimdi altını bunu kısmamız lazım. Son olarak da e, vanilyamızı ekleyip
Evet. Yardım edeyim mi? Dur.
Beynacığım yardımcı olur musun biraz?
Hayır.
Biraz daha açman lazım Musab. O da olmayabilir.
Böyle dökelim. Hadi dök bakayım.
Evet. Bir tane daha koyalım. İki tane olunca tadı daha bir güzel oluyor.
Evet.
Evet.
Al bakalım bunu.
Aşçılar iş başında.
Bunu
Aşçı
Siz bence pastanede şef olmalısınız ya da güzel bir aşçı ol- olabilirsiniz.
mı?
Ben inanıyorum.
Aa, döktün hep. Biraz dikkatli döker misin?
Mutfak kazaları olabilir.
Oluyor. Benim başıma da gelmişti.
Tamam. Şimdi Musab ne yapıyoruz?
Karıştırıyoruz.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz daha dipten ama dikkatli, yoğunlaştığı için sıkıntı olmasın.
Evet. Yardım edeyim mi? Puding.
Çok güzel değil mi? Zevkli mi Musab?
Gel yardım edeyim sana.
Şimdi bir tane de verine karıştırabilir mi? Biraz daha.
Bunun.
Yeterli bence. Şimdi ne yapalım? Altını kapattık.
Hı hı.
Soğumaya bırakalım.
Bunu döküyor.
Evet.
Evet ama e, ne yapacaktık? E, sıvı kremamızı şu an değil Musab. Ne zaman dökeceğiz?
Evet.
Bitince.
Bitti. Soğuyunca değil mi?
Hı.
Soğuyunca dökeceğiz, evet.
İlk sıcağı çıktıktan sonra kremayı ilave edip sonra kabımızı alıp soğumaya bırakacağız.
Evet. Yedim yana. Uzandıp alacağız.
Değil mi? He- heyecanlı mısınız?
Evet.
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 Bu kimin için? Kime gidiyoruz bugün?
Aykut amcam
Bugün canlara.
Evet. Ve bu kimin için?
Neyz, Neyzen teyze için.
En çok? Evet, Neyzen teyzemiz çok seviyor ve evet yapıp götüreceğiz.
Bayılıyor. Evet.
Arkadaşlar çamaşır makinemizi görüyor musunuz?
Makineyi gösterelim. Göstermeyelim değil mi?
Ar- arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Annem bu kadayıfı önceden kavurmuştu. Hatta size içini göstereyim. Biz pek kavrulmuş sevmediğimiz için bu kadar bize yetiyor.
Evet. Şimdi kadayıfı
Ara ara karıştırmamız gerekiyor yoksa dibi tutabilir. Musab karıştırır mısın?
yok dibi değil. Kabuk tutabilir.
Evet yani <laughs> karıştırdım.
Diyemedi Belinay, Belinay beni dinlemiyorsun.
<laughs>
Evet şey arkadaşlar, e, çamaşır makinesinin sesinden ötürü kusura bakmayınız şu an kurutmada. <laughs> Ama Belinay ve Musab şurada çok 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 evet çok mutlular.
Aşçı.
Mutluyuz biz.
Evet, çamaşır makinesinin sesi rahatsız etmiyor galiba.
Al. Etmiyor.
Biz şu an kendi alemimizdeyiz.
Ve ayrıca bugün ne gün? Ee, bugün
Okul
Aykut amcalar günü.
o bir ama bir şey daha vardı bugün.
bir şey değil. Ben şey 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 şey.
Sabah Musab derste. Heh.
Bugün okulu bugün zaman son günü.
Evet, bugün canlı derslerde. Ee, bugün karne günü. Mus
Ben işte bir ders yaptım.
Evet, o aslında ders işlemediler. Sadece bir kere canlı yayın oldu.
Müzik müzik açtılar, <laughs> dans ettiler.
Evet, eğlendiler. Uzaktan eğitimde karne heyecanı.
Eğlendiler. Karneleri bugün de <laughs> verecekler miydi?
Bakalım Belinay da birazdan, evet bakalım Belinay birazdan e, dersi olunca heyecanlı mısın?
Ama e-okuldan. Evet, bakacağız. Çok heyecanlıyım.
Musab sence soğumuş mudur? İlk sıcağı çıkmış mıdır? Ha? Çıkmış mıdır?
Evet.
Ama halen buharını görebiliyorum.
Biraz <laughs> doğal gazdan çıkan buhar, buharlar olur ya, onun
<gasps>
Aa, bu buranın.
gibi.
Şey, sıcak ya ondan.
Bu şuranın.
<gasps> Ocakları düğmeleriyle oynamıyoruz.
on sekiz yaşını geçene kadar.
Biliyorum ama buradaki, buradaki bunun, buradaki bunun, onu mu demiş?
Evet. Tabii evet doğru biliyorsun ama ı-ı, dokunmak yok.
Aa, ellemek yok. Cız.
Buna basırsak çok olur.
Hayır, dokunmuyoruz.
No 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 no. Cız. Muhallebin ilk sıcağı çıktığına göre kremamı ilave ediyorum.
Krema. Ne diyorum?
Hadi dökelim.
Haydi bakalım.
Ben ilk defa dökmek istiyorum.
Yayma yayma. <laughs> Tıraş köpüğü gibi.
Bakalım.
Ay.
Ay, <laughs> hayır Belinay
<laughs>
Bir şey yok, bir şey yok ki.
lütfen.
Gelmedi.
<laughs>
Annemin en sevmediği şeylerden biri.
Öyle.
Tıraş köpüğü.
Değil mi? O benim fobim biliyor Belinay.
Dur bana, bana bırak.
Şimdi sıkayım derken kıyafetine sıkacaksın. Bitti.
Bence bitti, zorlamayalım.
Bitti, şimdi üzerine kızgın kızgın batacak.
Şimdi evet, şimdi ne yapacağız?
Karıştıracağız. Ama bakalım ilk defa yapıyorum bu.
Dur, bu anı Musab yapacak. Dikkat et tencere üstüne dökme.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Ya karışık muhallebi gibi oldu.
Dikkat.
Evet bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum yapabilirsin. Yapabilirsin. Yapabilir mi?
Yapabilir, evet yapabilir.
Belinay.
Güveniyorum, yapabilir.
Evet, bugünün onur konuğu Musab.
Musab.
Onur konu.
Belinay'ın kanalının konu. İlk konuk değil mi?
Evet.
Mutfakta ilk konuk Musab.
Evet. İkinci konuk bakalım kim olacak?
He.
Bakalım sürpriz.
Sürpriz söylemiyorum.
Aa, Erimeye başladı yani gidiyor.
Evet, içindeki krema muhallebinin içine güzel bir şekilde yayıldı.
Evet, evet, evet. Artık
Evet, kadayıfımız da hazır. Şimdi ne yapacağız?
evet.
Dökme kabını alıyorum ve içine kremamızı güzel bir şekilde döküyoruz.
Yok. Evet. Ne? Hızlıdan bir şekilde döküyoruz.
Ama bunun bir püf noktası vardı.
İçine C, C su dolduruyoruz.
Kabımızın içine önce biraz biraz su koyduktan sonra
Suyu
Döküyor.
bu suyu döküyoruz ki
diyoruz. Ki, ki, ki.
Kirlenmiş.
acaba neden?
Kirlenmiş.
Neden? Hayır.
Bunu dökeceğiz.
Kirlenmesin.
Bir tahmin var mı? Bir tahmin?
Sanki bir keresinde duymuştum bunu.
Evet, Beyne hatırladığı gibi oldu ama Musab galiba bilmiyor. Dökeceğimiz kabı önceden ıslatmış olursak
Evet.
Kaşıkla dökeceğiz.
hiçbir şekilde dağılmayacaktır.
Şekilde dağılmayacak. Bu hatırladım, hatırladım, hatırladım.
Dibi, evet, dibe yapışmayacak. Güzel bir şekilde sunum sırasında bir sıkıntı yaşamayacağız. Spatula ile rahat bir şekilde alacağız.
Evet.
Evet, şimdi bunu yaşınız için tehlikeli. Bunu ben dökeceğim.
Evet.
Son halini arkadaşlara gösterelim.
Göstereceğiz. Muhallebimizi kabımıza koyduk. Bir, bir de size bir şey söyleyeceğim. Biz muhallebi, muhallebi olsun, puding olsun, ne olursa olsun onların dibini böyle seviyoruz ki o kadar güzel oluyor ki siz de seviyor musunuz?
Bilemeyiz bunu arkadaşlar.
Biz bayılıyoruz.
Evet, şimdi ne yapıyorsunuz? Sıra.
Bunu yemekte. <laughs>
Evet, bakalım.
Hmm, mükemmel.
Musab nasıl? Güzel mi? <laughs> Musab galiba dilini yuttu. <laughs>
Sev, o kadar çok sevdi ki dilini yuttu.
Evet, şimdi bu soğuyunca ne olacak Beynay?
Haşlanma olacak.
<laughs>
<laughs> Kadayıfımızı koyacağız.
Soğuyunca ne olacak? Evet, servis tabaklarımıza kadayıfımızı koyup üzerine e, muhallebimizi dilimleyip koyduktan sonra tekrar kadayıf serpeceğiz.
Evet.
Çünkü şimdi eğer muhallebimizin üstüne bir püf noktamız daha var.
Evet.
Muhallebimizin üstüne bu kadayıfı dökersek yumuşuyor, tadı bu kadar çıtır olmuyor ve güzel bir tat olmuyor.
Evet. Evet.
Ama servis sırasında kadayıflarımızı dökersek daha ne oluyor Beynay?
Daha güzel oluyor.
Ve daha çıtır. <laughs> Ay, düşecekti Beynay.
Evet. <laughs>
Evet.
Düşecek gibi oldum.
Bugünlük sizden bu kadar mı?
Bu kadar.
Evet.
Ne demek istersiniz arkadaşlarınıza?
Görüşmek üzere.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, bugünkü onur konuğumuz olan e, Musab'a e, ne demek
Musab.
Musafi yardımcısı.
istersin? <laughs> Belinay bugün yardımcı olmuş.
Buldum. Evet, bugün yardımcı oldum kardeşime yardım.
Çünkü sen o küçük biraz şey.
<laughs> Sandalyeyi almış ya en büyük. <laughs> Küçücük bana bırakmış.
Evet, Musab bugün e, Belinay yardımcı olarak kabul etti.
Şef.
Aslında Belinay yardımcısı Musab'tı ama.
Komutan.
Komutan.
<laughs> Tamam.
Askerde misin komutan diyorsun.
Evet. E, bugünlük bizden bu kadar.
Kadar evet. Hopluyorum.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Tabii ki sen çok seviyorum.